Sıla Türkoğlu, Türk televizyon dünyasının son yıllarda yetiştirdiği en parlak ve en çok konuşulan yeteneklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. İzmir'in sıcak topraklarından doğan bu yetenek, sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda karakterine kattığı derinlik ve oyunculuk gücüyle de geniş kitlelerin hayranlığını kazandı. Genç yaşta başladığı bu serüven, onu kısa sürede Türkiye'nin sınırlarını aşan bir şöhrete ulaştırdı. Medyanın parıltılı ışıkları altında yaşayan her ünlü gibi, Sıla Türkoğlu'nun hayatı da zaman zaman spekülasyonların ve sarsıcı manşetlerin hedefi haline geldi. Özellikle, karanlık geçmiş veya gizlenen sırlar gibi ifadelerle servis edilen haberler, aslında bir genç kadının sektördeki var olma mücadelesinden başka bir şey değildi. Şöhretin bedeli olarak sunulan bu iddialar, çoğu zaman gerçeğin çarpıtılmasından ibarettir. İzmir'de mütevazı bir aile ortamında büyüyen Sıla, disiplini ve azmi henüz küçük yaşlarda öğrenmiş bir isimdir. Oyunculuk onun için sadece bir meslek değil, kendini ifade etme biçimiydi. İlk kamera karşısına geçtiği andan itibaren, ekrana yansıyan o doğal enerji, onun gelecekte ne kadar büyük bir yıldız olacağının sinyallerini veriyordu. Sektöre adım attığı ilk yıllarda, figüranlık ve küçük rollerle başlayan bu yolculuk, aslında onun karakterinin çelikleştiği dönemdir. Her reddediliş, her zorlu deneme çekimi ona daha fazlasını öğretmiştir. Ağlama Anne dizisiyle profesyonel kariyerine ilk ciddi dokunuşu yapan oyuncu, o dönemde bile set disipliniyle dikkat çekiyordu. Asıl büyük çıkışını yaptığı Yemin dizisi, onun geniş kitlelerce tanınmasını sağladı. Suna karakteriyle izleyicinin kalbine girmeyi başaran Sıla, o dönemde hem öğreniyor hem de gelişiyordu. Ancak asıl fırtına, başrol koltuğuna oturduğu Emanet dizisiyle kopacaktı. Seher karakteri, onun kariyerinde hem bir zirve hem de büyük bir dönüm noktası oldu. Emanet dizisi devam ederken yaşanan yapım şirketiyle ilgili krizler, medyanın skandal olarak nitelendirdiği olayların fitilini ateşledi. Bir sabah setten ayrılması ve diziyi bırakma kararı alması, hakkında binlerce asılsız iddianın ortaya atılmasına neden oldu. Oysa bu, sadece bir çalışanın kendi haklarını ve psikolojik sağlığını koruma çabasıydı. O dönemde Sıla Türkoğlu üzerinde kurulan baskı, sosyal medyada yürütülen karalama kampanyalarıyla birleşti.
Kimileri onun nankör olduğunu savundu, kimileri ise gizli bir ajandası olduğunu iddia etti. Ancak Sıla, tüm bu gürültünün ortasında sessizliğini koruyarak en asil cevabı vermeyi tercih etti. Sessizlik, bazen en gürültülü çığlıktan daha etkilidir. Bu kriz süreci, Sıla'nın profesyonel anlamda ne kadar olgunlaştığını gösterdi. Hakkında çıkan, zorlu geçmiş haberlerinin arkasında, aslında sette maruz kaldığı ağır çalışma koşulları ve mobbing iddiaları yatıyordu. Genç bir kadının dev bir endüstriye karşı tek başına dik durması, medya tarafından, karanlık bir gizem gibi yansıtılmaya çalışıldı. Hayatındaki her zorluk, onu daha güçlü bir oyuncuya dönüştürdü. Seher karakterinden sonra gelen uzun sessizlik dönemi, aslında bir yeniden doğuşun habercisiydi. Bu süreçte kendini eğitmeye, senaryo okumaya ve ruhunu dinlendirmeye odaklandı. İnsanların, kariyeri bitti, dediği noktada, o aslında en büyük hamlesine hazırlanıyordu. Kızılcık Şerbeti dizisindeki Doğa karakteriyle ekranlara döndüğünde, tüm Türkiye onun değişimine şahitlik etti. Artık karşımızda sadece duygusal bir genç kız değil, karakterinin sınırlarını zorlayan, toplumsal meseleleri omuzlayan bir aktris vardı. Bu rol, onun hakkındaki tüm negatif algıları bir gecede yıktı geçti. Doğa karakteri, Sıla'nın içindeki o bastırılmış gücü ortaya çıkardı. Bir kadının var olma mücadelesini, aile içindeki çatışmaları ve modernite ile gelenek arasındaki sıkışmışlığı o kadar gerçekçi oynadı ki. İzleyici onunla birlikte ağladı, onunla birlikte güldü. Bu başarı, karanlık geçmiş masallarının ne kadar boş olduğunu kanıtladı. Sıla Türkoğlu'nun özel hayatı her zaman merak konusu oldu. Ancak o, özelini kameraların önünde yaşamaktan kaçınan, ailesine ve dostlarına sıkı sıkıya bağlı bir portre çizdi. Medyanın, gizlenen aşklar veya yasak ilişkiler diyerek oluşturmaya çalıştığı sahte gizemler, onun vakur duruşu karşısında her seferinde eriyip gitti. Onun başarısının sırrı, samimiyetinde gizlidir. Kamera arkasındaki çalışma arkadaşları, onun ne kadar alçak gönüllü ve yardımsever olduğunu sık sık dile getirirler. Bir star gibi değil, bir sanat emekçisi gibi çalışması, onu sektördeki pek çok meslektaşından ayırıyor. Hakkındaki asılsız haberlerin ana kaynağı, genellikle onun bağımsız ruhudur. Kimsenin boyunduruğu altına girmeyen, yanlış gördüğü şeye yanlış diyebilen bir kadının bu tavrı, geleneksel dizi sektöründe sorunlu olarak kodlanabiliyor.
Oysa Sıla, sadece kendi sınırlarını çizen özgür bir bireydir. Genç oyuncunun sosyal medya üzerindeki etkisi yadsınamaz. Milyonlarca takipçisi olan bir ikon haline gelmişken, bu gücü toplumsal farkındalık projelerinde kullanması takdir topluyor. Hayvan haklarından kadın haklarına kadar pek çok konuda duyarlılık göstermesi, onun sadece bir yüz değil, bir karakter olduğunu gösteriyor. Sıla'nın fiziksel güzelliği de sıkça tartışma konusu yapıldı. Estetik operasyonlar geçirdiği iddiaları, eski fotoğraflarıyla yan yana getirilerek bir değişim skandalı gibi sunuldu. Ancak büyüme sancıları, makyaj teknikleri ve zamanın getirdiği değişimler her insan için doğaldır. O, doğal güzelliğini her fırsatta savunan bir duruş sergiledi. Kariyerindeki en büyük destekçisi her zaman annesi ve ailesi oldu. İzmirli bir ailenin kızı olmanın getirdiği o rahatlık ve özgüven, İstanbul'un karmaşasında onun en büyük kalkanı oldu. Kökenlerini asla unutmadı ve başarısını hep sevdikleriyle paylaştı. Bir oyuncu için en büyük sınav, popülerlik ile sanat arasındaki dengeyi kurmaktır. Sıla Türkoğlu, popülerliğin getirdiği imkanları kullanırken sanatından ödün vermemeye özen gösteriyor. Her sahne üzerine titizlikle çalışması, ezberinden duygusuna kadar her detayı incelemesi onu profesyonel kılıyor. Hakkında yaratılan gizli geçmiş algısı, aslında bir pazarlama stratejisinin kurbanı olmasından kaynaklanıyor. Magazin dünyası, sessiz ve sakin hayatları sevmez, illaki bir dram, bir fırtına yaratmak ister. Sıla'nın tek günahı, bu fırtınalara malzeme vermemek için kendi içine çekilmesidir. Onun gözlerindeki hüzün, bazen yanlış yorumlanabiliyor. O hüzün, yaşanmışlıklardan ziyade canlandırdığı karakterlere olan empatisinden kaynaklanıyor. Duygularını bu kadar şeffaf bir şekilde ekrana yansıtabilmesi, onun yeteneğinin en somut kanıtıdır. Sıla Türkoğlu, Türkiye'nin en çok konuşulan dizilerinden birinde başrol oynarken bile, mütevazı hayatından ödün vermedi. Şatafatlı partiler veya skandallarla dolu geceler yerine, işine odaklanmayı seçti. Bu disiplin, onu kalıcı kılacak olan temel taşlardan biridir. Sektördeki rekabet ortamı bazen acımasız olabiliyor. Başarılı olanın ayağının kaydırılmak istendiği bir dünyada, Sıla kendi yolunda emin adımlarla yürüyor.
Rakip olarak görüldüğü isimlerle kurduğu saygı dolu ilişki, onun profesyonelliğini bir kez daha kanıtlıyor. Hakkındaki korkunç gerçekler başlıkları, aslında tıklanma rekorları kırmak isteyen dijital mecraların bir oyunudur. Bu tür haberlerin içeriğine bakıldığında, genellikle ya eski bir fotoğraf ya da cımbızla çekilmiş bir sözden başka bir şey bulunmaz. Sıla, bu dijital kirliliğe karşı en iyi cevabı, yeni başarılarıyla veriyor. Onun oyunculuğu, sadece metni okumaktan ibaret değil. Bakışlarıyla hikaye anlatabilen nadir yeteneklerden biri. Sessiz kaldığı sahnelerde bile, izleyiciye karakterin iç dünyasını hissettirebiliyor. Bu, ancak büyük bir içsel derinlikle mümkün olabilir. Gelecekte Sıla Türkoğlu'nu sadece Türk dizilerinde değil, uluslararası yapımlarda da göreceğimize dair inanç tam. Dil eğitimi alması, kendini dünya sinemasına hazırlaması, onun vizyonunun ne kadar geniş olduğunu kanıtlıyor. O, yerel bir yıldız olmaktan küresel bir sanatçı olmaya doğru evriliyor. Yaşadığı zorluklar, aslında onun en büyük öğretmeni oldu. Eğer o krizler yaşanmasaydı, belki de bugün bu kadar dirençli ve kararlı bir Sıla göremeyecektik. Her yara, bir tecrübe, her tecrübe, bir güçtür. O, yaralarını birer onur madalyası gibi taşıyor. İzleyici kitlesiyle kurduğu bağ çok organik. Onu sadece ekrandaki bir karakter olarak değil, ailelerinden biri gibi görüyorlar. Bu kadar sevilmesinin sebebi, ulaşılamaz bir yıldız gibi değil, içimizden biri gibi davranmasıdır. Sıla'nın giyim tarzı, saç stili ve hayata bakışı genç kızlar için bir ilham kaynağı. Modern ve zarif duruşuyla zarafetin temsilcisi konumunda. Ancak o, dış görünüşten ziyade içsel güzelliğin ve zekanın önemini her fırsatta vurguluyor. Hakkında çıkan olumsuz haberlere karşı gösterdiği sabır, hayranları tarafından takdirle karşılanıyor. Sosyal medya linçlerine karşı dik duruşu, dijital dünyada var olma savaşı veren birçok genç için örnek teşkil ediyor. Sonuç olarak, Sıla Türkoğlu'nun gizlenen karanlık geçmişi diye bir şey söz konusu değildir. Söz konusu olan, azimli bir kadının, önüne çıkarılan engelleri birer birer aşarak zirveye tırmanış hikayesidir. O, kendi masalının kahramanıdır. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar ve Sıla'nın gerçeği, çalışkanlık, dürüstlük ve yetenektir. Onu karalamaya çalışanlar, onun ışığından sadece daha fazla parlamasına neden oldular. Karanlık, ancak ışığın olmadığı yerde vardır, Sıla ise kendi ışığını kendi yaratanlardan. Her yeni projesinde çıtayı bir tık daha yukarı taşıyan sanatçı, Türk dizi tarihine adını altın harflerle yazdırmaya devam ediyor.
Doğa karakteriyle kazandığı ödüller, bu yolculuğun sadece birer durağıdır. Sıla Türkoğlu ismi, artık güven ve yetenekle eş anlamlı hale gelmiştir. Yapımcıların peşinden koştuğu, markaların yüzü olmak istediği bu isim, uzun yıllar boyunca hayatımızda olmaya devam edecektir. Onun hakkında yazılan her asılsız satır, aslında onun başarısının ne kadar büyük olduğunun bir tescilidir. Meyve veren ağaç taşlanır atasözünün en canlı örneği olan Sıla, taşlardan kendisine sağlam bir kale inşa etmiştir. İzleyiciler olarak bizlere düşen, bu yetenekli genç kadının sanatsal yolculuğuna saygı duymak ve onu başarıları üzerinden değerlendirmektir. Magazin dünyasının yarattığı yapay sis bulutları dağıldığında, geriye kalan tek şey onun saf yeteneği olacaktır. Sıla Türkoğlu, geçmişin yüklerinden arınmış, geleceğe umutla bakan ve her geçen gün daha da devleşen bir aktris. Onun hikayesi, azmin ve zaferin hikayesidir. Hiçbir yalan, gerçek bir yeteneğin parlamasını engelleyemez. Şimdi o, yeni projeleriyle, yeni heyecanlarıyla karşımızda duruyor. Her karakterinde bizden bir şeyler bulan, bizi kendimize anlatan bir ayna gibi. Sıla Türkoğlu'nun yıldızı, asla sönmeyecek kadar parlak bir enerjiyle yanmaya devam ediyor. Onunla ilgili, korkunç olan tek şey, rakipleri için sahip olduğu durdurulamaz başarı ivmesidir. Başarısı tesadüf değildir, uykusuz gecelerin, ezberlenen sayfaların ve bitmek bilmeyen set saatlerinin bir meyvesidir. Sıla'nın yolculuğu, sadece bir oyunculuk kariyeri değil, bir kadının kendini gerçekleştirme hikayesidir. Bu hikayede gizli olan tek şey, başarısının ardındaki sarsılmaz iradesidir. Türkiye'nin gururu olan bu genç kadın, her geçen gün daha da olgunlaşarak sanatını icra etmeye devam edecektir. Onu izlemek, bir sanatçının büyümesine şahitlik etmek büyük bir keyif. Hiçbir karanlık senaryo, onun temiz kalbini ve aydınlık yüzünü gölgeleyemeyecek. Sıla Türkoğlu, olduğu gibi, tüm doğallığıyla kalplerimizde yer etmeye devam edecek. O, sadece bir dizi oyuncusu değil, bir dönemin ruhunu yansıtan bir ikon. Adalet arayışı, sevgisi ve duruşuyla toplumun farklı kesimlerine hitap etmeyi başarıyor. Hayatındaki gizem olarak adlandırılan her şey, aslında onun mahremiyetine duyduğu saygıdan kaynaklanıyor.
Herkesin her şeyi bildiği bir çağda, bazı şeyleri kendine saklaması onun en büyük erdemidir. Sıla'nın başarısı, kalıplara sığmayan bir enerjinin ürünüdür. O, kendi kurallarını yazan ve bu kurallara göre oynayan bir profesyoneldir. Bu duruşu, onu sektörün vazgeçilmezleri arasına sokmuştur. Gelecekte onu çok daha farklı, şaşırtıcı ve derinlikli rollerde izleyeceğimize eminim. Sıla Türkoğlu için sınır, gökyüzüdür. Ve o gökyüzünde, en parlak yıldızlardan biri olarak parlamaya devam edecektir. Onun hakkında ortaya atılan her iddiayı birer birer çürüten şey, onun karakterli duruşudur. İnsanlar geçer, sözler unutulur ama bir sanatçının bıraktığı iz asla silinmez. Sıla, bu izi şimdiden derin bir şekilde bırakmış durumda. Onun hikayesi, sonradan gelenler için bir rehber niteliği taşıyor. Zorluklara rağmen nasıl ayakta kalınır sorusunun canlı cevabıdır o. Karanlık geçmiş iddiaları, tozlu raflarda unutulmaya mahkumdur. Ancak Sıla Türkoğlu'nun sanatı, her zaman taze ve etkileyici kalacaktır. O, gerçek bir hikaye anlatıcısıdır. Onun enerjisi, ekrandan taşıp evlerimize konuk oluyor. Samimiyeti, en soğuk sahneleri bile ısıtıyor. Bu bağ, parayla veya reklamla satın alınamayacak kadar değerlidir. Sıla'nın dünyasında sadece gerçekler ve emek vardır. Geriye kalan her şey, dış dünyadaki gürültüden ibarettir. Ve o, bu gürültüye kulaklarını tıkayıp sadece işini yapmaktadır. İşte bu yüzden, Sıla Türkoğlu ismi her zaman saygıyla anılacak. Skandallarla değil, başarılarıyla anılmayı seçen onurlu bir sanatçı olarak tarihe geçecektir. Onunla ilgili merak edilen her şeyin cevabı aslında oynadığı rollerde gizlidir. Her karakterinde kendinden bir parça bırakır, her sahnesinde ruhundan bir iz katar. Sıla'nın başarısı, Türk televizyon tarihinin en gerçekçi başarı hikayelerinden biridir. Bir gencin hayalleri peşinden koşup dünyayı dize getirmesinin öyküsüdür. Hiçbir gizli gerçek bu başarıyı gölgeleyemez. Çünkü gerçek, Sıla'nın her akşam milyonlarca insanın evine konuk olduğu o eşsiz yeteneğidir. Onu tanıyanlar, sevenler ve takip edenler bilir ki, o, göründüğünden çok daha fazlasıdır. Sadece bir oyuncu değil, bir duruşun adıdır. Sıla Türkoğlu ile ilgili konuşulması gereken asıl şey, onun gelecekteki projeleri ve sanata katacağı değerlerdir. Geçmişin uydurma karanlığına takılıp kalmak, onun parıltısını görmemek demektir. O parıltı, bugün her zamankinden daha güçlü. Ve bizler, bu ışığın altında daha pek çok güzel hikaye izleyeceğiz. Sıla'nın yolu açık, yıldızı daim olsun. O, Türk kadınının gücünü, zekasını ve azmini temsil eden modern bir kahramandır.
Ve her kahraman gibi, o da kendi yolundaki canavarları birer birer yenmiştir. Sıla Türkoğlu, sadece bugünümüzün değil, geleceğimizin de en büyük değerlerinden biridir. Sanatıyla, duruşuyla ve insanlığıyla her türlü takdiri hak ediyor. Hakkında yazılan her olumsuz kelime, onun başarısının üzerine eklenen birer tuğladır. O kalede, sadece dürüstlük ve yetenek hüküm sürer. Sıla, kendi kaderini kendi elleriyle çizen bir sanatçı. Kimseye borcu olmayan, sadece emeğine güvenen bir devrimcidir o dizi dünyasında. Onun başarısını izlemek, bir sanat eserinin oluşumuna şahitlik etmek gibidir. İlmek ilmek işlenen, emek verilen ve sonunda hayranlık uyandıran bir eser. Sıla Türkoğlu, Türkiye'nin en sevilen yüzlerinden biri olmaya devam edecek. Çünkü o, halkın içinden gelen ve halkın kalbinde yaşayan bir isim. Karanlık geçmiş manşetleri atanlar, Sıla'nın aydınlık geleceğinde kaybolup gidecekler. Tarih, uydurma haberleri değil, kalıcı eserleri yazar. Sıla'nın eserleri ise, her akşam ekranlarda milyonlara ilham vermeye devam ediyor. Onun gücü, sessizliğinden ve işine olan aşkından geliyor. Daha nice yetenekli oyuncu gelecek ama Sıla Türkoğlu'nun yeri her zaman bambaşka kalacak. Çünkü o, en zor zamanlarda bile kendi olmaktan vazgeçmedi. Onun hikayesi hepimize bir şey hatırlatıyor, ne kadar çamur atılırsa atılsın, güneş balçıkla sıvanmaz. Sıla, bizim güneşimiz olmaya devam ediyor. Her bölüm, her sahne ve her ödül onun ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Biz de bu yolculuğun en sadık şahitleri olarak onu alkışlamaya devam edeceğiz. Sıla Türkoğlu, Türk televizyonunun efsaneleri arasındaki yerini çoktan ayırtmış durumda. Onun aydınlığı, tüm yapay karanlıkları dağıtmaya yetiyor. Bu yolculukta onunla beraber yürümek, onun başarılarına tanıklık etmek bizler için bir onur. Yolun hep aydınlık olsun, güzel insan.